<coughs> Herkese selamlar, ben F5, bugün Rambo oynuyoruz. Kendisi yeni çıktı. Peki nasıl bir oyun bu olmuş diye bakıyoruz hemen. Story mode. <clears throat> Difficulty level private olsun da. Private. Ha. Ekipman seçiyoruz. Tamam, başka ekipman seçeneğimiz yok zaten sanırım. Tamam. Select. Enter. Ne yapmış bunlar ya? Start game. <clears throat> Rambo'yu izlemediyseniz izleyin yani. Sanmıyorum izlemeyen olsun fakat yine de uyarımı yapayım.
I'm here today to talk to you about a man who killed dozens.
Bugün burada onuruyla savaşan bir avuç asker için bulunmaktayız dedi adam. John Rambo yazıyor mezar taşında da.
John Rambo.
John Rambo.
And it's good that he's dead. This man enlisted in the army when he was 17.
Bu adam T17 yaşında girdi orduya diyor.
He was in Vietnam by his 19th birthday. We taught him to kill.
5 yaşındayken Vietnam'da savaştı diyor.
We taught him to survive.
Ona öldürmeyi öğrettik.
In 71, that was put to the test.
O ise yufka yüreğiyle sevgiyi aldı diyor.
He was captured by the North Vietnamese. And one by one, over 7 months, tortured Rambo's unit to death.
Teker teker diyor 7 ayda bir sürü şey yaptı diyor.
You think I am stupid? You think we don't know about the rescue mission?
Beni aptal mı sanıyorsun? Senin gibileri ben pazarda satıyorum. Bak, gördün mü? Dedi Vietnamlı adam.
I know. So, what will you tell me to keep this man alive?
O adamı niye öldürdüm söyle diyor.
Huh?
Aman bunu niye öldüreceğim söyle diyor. Doğru cevabı veremezsen seni de öldüreceğim diyor. Tabii bizim Rambo biraz et beyinli olduğu için sadece şiddete başvuruyor ve...
Until only he and Staff Sergeant Delmore Barry remained.
John, listen, man. The chopper's coming. We just need to stay alive.
Bu ne lan? Arcade oyun mu lan bu?
Quit shooting.
Ay anam anam anam. Of, pişmanlık. Ne şimdi yazıyor burada? Ha. Sağ klikle git diyor, öldür diyor falan filan. Perfect perfect hocam, sanki perfect yapar. Lan ben bu oyunu böyle tahmin etmiyordum. Az sikeyim ya. Evet.
Ah, hell, man. Charlie's got serious firepower.
Hell nigga.
Move cover to cover.
Cover system. ASD.
Tamam. Okey. Evet, gerçekten hiç beklemediğim gibi bir oyun çıktı gençler. Neredeydi? Yani abi bu muydu ya? Of, bu muydu ya? 40 yılın başı bir oyuna bakmadan dedim oynayayım şunu.
Just like old times, huh?
Hangi devirde yaşıyoruz ya? Bari şarjör değiştirelim de. Gitmiş adamlar bildiğiniz Time Crisis yapmış. Hey hey, siper al. Amına kodum. Ha. Asikiyim, asikiyim, asikiyim. Hayır, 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 hayır. Oy. Şunu patlatabiliyor muyum? Şu şarjörleri de keşke değiştirse, güzel değiştirse yani. Ne diyor? Ha, E'ye basarak diyor Red modunu aktive edebilirsin diyor. O modun ne işe yaradığını da. Ha, can dolduruyormuş. Tamam. E. Öl. Sen de öl. Oha, kaç tane geldi? Öl. Öl. Ya niye böyle bir oyun yaptılar acaba? O kadar merak ediyorum ki. Harbi çok merak ediyorum. Öl. Sen de öl. Hop, sen de öl. Şarjörü yine değiştirelim ve şuradaki uşağı vuralım. Bunu da vuralım. Bu kamyon patlıyormuş. Ho ho.
There they are! I can see our rescue team!
Geldiler. Hadi gidelim.
I thought you guys were dead. Ha! Glad to see you too, Sergeant.
Gençler, bu oyuna para verirseniz
It's gonna get messy. You guys need to crash that party.
vallaha darılırım. Bu oyuna ne bir para verin, ne bir şey verin. Gidin bir Atari salonuna jeton alın, Time Crisis oynayın yani. Başka hiçbir farkı yok. Yine kıçımız dışarıda kaldı amına koyayım. <laughs> Evet, bunun arkasından da vurduk. Vallaha arkadaşlar.
Sure you think of something good to do with this. Keep the pressure on, John!
Ha, bakalım bomba neyle atılıyormuş. Orta mouse butonuyla atılıyormuş. Veya G ile. Ben G ile atacağım. Ölün. Sen de öl. Sen de. Sen de. Olduğumuz yerden hop. Hemen mermimizi dolduralım ve
How does it feel, Charlie?
mermimiz sınırsız bu arada. Bu olmadı hiç ya. Nerede bu? Çık lan ortaya.
Nice work, man.
Ben bu oyunu daha fazla oynayamayacağım gençler.
Taking position! USA all day, baby!
USA!
Cold beers and barbecue, man.
USA!
We just gotta get out of here.
USA! Gel lan. Başka şurada bir ibne vardı. Aha. Bir şarjör değiştirip bekleyin lan. Aa, burası adam kalmamış. Gençler umarım oyunu almanıza mani olmuşumdur. Diğer türlü çok üzülecektim.
Take 'em out!
Alsaydınız. Para verseydiniz. Vaktinde yetişebildiysem ne mutlu bana. Tamam. Seni de öldürelim. Evet. Herkesi öldürelim.
Get up, Rambo, we need you!
Hain düşman, al sana bombe. Bombemiz kalmamış, o yüzden atamıyoruz.
Jesus, that's close.
Jesus God damn. Sen de öl. Tak tak. Rambo dediğin böyle adam öldürür.
Let's go! Take him out!
O değil, Rocky'nin oyununu yapacaklar mı acaba?
Rambo! Jeep incoming!
Oha.
I ain't gonna carry you to that chopper, because you ain't gonna die. We're getting out of here, okay?
Bu şu an izlediğimiz şey acaba ilk filmin öncesini mi anlatıyor?
Enemy jeep at my 12.
Ya da tüm filmlerin şeyini mi anlatıyor acaba, hikayesini?
Ah, hell, that's a damn minigun!
Ha diyor ki ona ateş et diyor. O ateş mi ediyor lan? Öldük. Neyse ölünce bitiririm. Öyle oyun mu olur amına koyayım? Bunu gideceksin Atari salonuna koyacağım bu oyunu.
It's over.
Burada öyle mouse'lama falan filan oynanacak oyun değil bu. Bir de Rambo oyunu yapıyoruz diyorlar, Steam'e koyuyorlar ya. Biraz akıl, biraz mantık lütfen ya. Lütfen ya. Hoşçakalın gençler.